Günaydın.
Daha içinde adam.
Güne erken başladık. Bugün tatilimizin mi diyelim? Ne diyelim? Öyle küçük bir kaçağımızın ikinci günü. Bugün ne yapacağız hiç bilmiyorum. Dün hava soğuktu akşam. Şimdi çok sıcak. Hadi bakalım günümüz nasıl geçecek. Çok uykum var ya. Yazık günah insanlara ya. Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsun? Hani? Hani birlikte yatacaktık? Lak lak. Abone olun der misin?
Abone olmayı like atmayı unutmayın.
Böyle. Biliyorsunuz Gizem her yerde kahvaltı hazırlıyor.
Yukarıları topladınız mı?
Günaydın aşkım.
Günaydın Akkolay. Şimdi ben yatakları falan toplayacağım. Gizem'e kahvaltı hazırlıyor işte. Bakalım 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 bakalım. Güne enerjik başladım. Uykumu aldım.
Ben yeni kalktım.
Bizi eve götürelim mi?
Zaten bir de buraya geldi
Götürelim.
Götürelim mi?
beni.
Ha?
İttireydim mi?
Naz abiyi seviyor musun? Vur. Eh yap. Abiyi seviyor mu sevmiyor mu?
Git zaten Rabiş onu boğacak.
Seviyorum.
Daha bir şey seviyorum ha.
Nasıl ki pazartesi günü bir inşallah diyete niyeti başlamayı düşünüyorum.
O
Güne suyla başlayayım ben yine her zamanki gibi.
Gino! Senin yüzünden linç ediliyorum.
Olay ne biliyor musunuz linç konusu? Şimdi Gizem zayıfladı, biz bayramda gittiğimizde bu sefer milletin gözünde ben batıyorum. Yok şişmişsin, yok kilo almışsın, carçurt filan. Gizem de onunla ilgili bir video paylaşmış ama insanlar yanlış anlamış. Ben hiç yanlış anlamadım, direkt anlamışım ama insanlar beni savunmasını ilk defa hayran kaldım. Ama yanlış <laughs> bir savunma aşkı. Bu saate kadar nasıl kurtulamamışlar ya? Helikopterle alsalarmış. Yazık günah iyi.
Ama helikopter oraya kadar inemiyor. Şey dönüyor yani üstte.
Kaşar'a gidelim.
Hamur yoğurdu. Şimdi bir şey yapacağız.
Oha! Poşetle geldi ha hamur Allah.
Çaktırma, çaktırma seni övüyorum. Ay açamadım. Atayım mı?
Biri bir tarafından çekiyor, biri bir tarafından çekiyor.
Ay ne oluyor, ne oluyor?
Ne oluyor, ne oluyor?
Atıyorum.
Ne atıyoruz? Önce pişiyi yapalım artık.
Ha.
O soğumasın.
Allah'tan ya Rabia dedim ki bir şey önce yap.
Hayır, patates soğuyu verir şimdi.
Aynen. Sertleşiyor sonra.
Hamuru poşette mayalayınca daha çabuk mayalanıyor.
Evet.
Allah Allah.
Tabii. O da evet diyor. Çaktırma falan.
Sanki. Sanki.
Geceden kalktım mayaladım işte poşetin içine koydum ki şey olsun.
Ben de gördüm, yardım ettim ya, suyunu döktü.
Ha tamam.
Bunu pişirirken yağ kokmayacağım mı?
Kokacak.
Neden?
Bir daha duş alırsın.
Şeyi mi düşüneceksin
Hadi Kemal.
Ya yok ki maşa.
ya?
Yandı yandı. Çatal, büyük çatal ver o zaman. Aha.
Sen bir tane şey, şöyle cam tepsiler var ya, şu alttan alabilirsin.
Sunum sunum sunum.
Onun içine peçete koyalım, evet. Sunum çok önemli.
Kim o kadar insan arkada?
Değil aşkım o olmaz.
Git evden yaparım.
Nereye gideyim evden?
Evet.
Evlen.
Çocuk nereye gitsin evden?
Ha, ilk önce Gizem.
Hayır bir şey yok ki.
Furkan abi diyor önce ben. Sonra Gizem ablam diyor önce ben.
Annemin başına geçirdim.
Sırada ilk önce dayım var.
Annem yapsın birazcık.
Sıranı bekleyin. O İsmail abiyle
Dayın evli.
Dayı ne evli çocuklu.
evlenemez mi?
Dayın evli.
<laughs> Seviyor musun gerçekten?
Evet.
Evet. Biz artık beraber YouTube videosu çekeceğiz değil mi kızlar? Şuradan abone olmayı unutmayın. İzliyorsunuz, izliyorsunuz. Like atmayı ve abone olmayı unutuyorsunuz değil mi? Hatırlatalım.
Evet.
Geleceğin YouTuber'ı Naz. Zeynep Naz mıydı? Zeynep Naz. Sofrayı onlara koyduk. Onlar hazırlasın, yorulduk. Biz sabahtan beri çalışıyoruz. Topla, yıka, duyur değil mi? Ya karnımızı doyurduk da. Son hali böyle.
Genelde de öyle.
Afiyet olsun aşkolar.
Melemenimiz var daha da melemeni koyamadık.
O kadar güzel olmuş ki.
Ben yoğurdum gece kalktım da saat 5'te.
Deseydiniz yoğurdum ben.
Fırındaki adamlar yormasın kendini.
Yo ben yoğurdum.
İşte fırında o yoğurdu.
O adamlar kaç saat yoğuruyor? Biz böyle yoğuran biliyoruz.
Senin hamur yoğurma makinen yok mu?
Var.
Nasıl oluyor onlar?
Güzel oluyor.
İyi, bulaşık zamanı.
Type-C mi sizin?
Bizim Ozan'ınki şu işte. Ozan'ınki Huawei.
Tülay koy Tülay.
Anne Ozan'ınki iPhone, Ozan'ın nasıl olabilir ki zaten?
Ne bileyim kadın? Benim telefonum biraz taksaydım ben akşam takamadım. Enişteninki takılıydı.
Anne senin şarjı 80'lerde.
Kim taktı? O zaman baba takmış.
Bunları atıyorlar mı ki acaba? Benim kitabım.
Ben?
Çocuk kayboldu.
Anam anam.
Yiyip durmayın be. Allah Allah.
Sende Gizem testinden alan mı var?
Yuh elime şey oldu.
Benim kaderim. Kaderim kaderim. Evin sorumlulukları. Bakayım. Köpüklü yap. Köpüklü yap. Gidelim bakalım çocuklar yukarıda iş yapıyor mu? Bakalım iş yapalım. Hello. Düzgün süpürdünüz mü? Bakayım iş yapıyorlar mı?
Çek çek dedim. Lan niye sıkıyorsun anne ver.
Dur bakayım.
Ya ben yapıyorum işte.
Düzgün yap, düzgün yap. Hadi. Gelin yaz mı geldi?
Sabunumu bitirmişler ya.
Evet. Bugün gezmeye gitmiyoruz. Direkt eve gidiyoruz. Evim evim. Güzel evim bir günlük. Tatilin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Evet. Gideyim eşyalarımı alayım. Ay bizimkiler burayı ne güzel temizlemiş. Çok güzel kokuyor. Nehir işine gelince yapıyor. İşine gelmeyince yapmıyor işte temizlik. Bakalım balkona. Mis gibi. Hava mis gibi. Manzarası çok güzel bu evin ya. Baksana tam ırmak kenarı. Hem şurada var, hem şurada var. Biri büyük, biri küçük. Evlerin bu kadar iç içe olması biraz şey ya. Sıkıntı gibi. Kıyafet getirdim ama hiçbirini giymedim. Çünkü neden? Aklımda kalmasın diye hepsini <laughs> yanıma alıyorum. Videolar böyle çekiliyor arkadaşlar. Kamera arkası böyle. Ne yapıyorsunuz? Yakaladım.
Hello.
Görüşürüz. Hadi görüşürüz. Görüşürüz kanka.
Bye.
Biz görüşürüz, gel.
Telefon annemi anlaması lazım.
Görüşürüz. Bay bay de arkadaşlar.
Bye bye.
Bir sonraki videomuzda beraber yeni videolar gelecek değil mi? Öpeyim. Sen de beni öp.
Evet.
Ya.
Hadi.
Hadi sana gel. Sana gel. Hadi gel. Boş ver. Kemere gideriz. Çantan, kıyafetlerin. Koş al gel. Koş.
Ama biz kalmayacağız ki.
Olsun, sen kalırsın bizde.
Biz kaldık ya.
Resmi anlayamadım ben.
Gidiyoruz. Biz gidiyoruz. Bay bay.
Bye.
Hani geliyordun?
Bye.
Hani geliyordunuz?
Abiş ya, çocuğumu umutlandırma.
Ha, biz birkaç gün kalacaktık işte.
Neyse biz denize gideceğiz. Çüp yüzeceğiz.
Evet.
Hep Gizem'in yüzünden. Bu ne yapıyor asansörde ya?
Rabia sen bunu sonra YouTube'a atacak mısın?
Ne yapıyorsun? Hadi Gizem.
Rabia sen bunu YouTube'a atacak mısın?
Evet attım. Yok koş izle YouTube videomu. Hadi Gizem bin, ben gidiyorum.
Çekil ya, bir dur ya.
Aynalı yerde fotoğraf çekmeme şeyi. O zaman insan ablasına yardım eder. Aa, burada ben varım. Görüyor musunuz? Bizim mahalle, aşağıki mahalle. Bizim mahalle, yukarıki mahalle. Hava aşırı sıcak. Ben eşyamı yanıma koyacağım. Benim eşyalarım değerlidir. Duydun mu? Babam eskiden babam fotoğrafçıymış.
Vallahi fotoğrafçıydım, yalan değil. Bütün çocukların fotoğrafını çeken iki kolum.
O zaman Gizem'inkini de çek. 1 2 3. Her gördüğü yerde fotoğraf çekinmezse olmayacak ya. 1 2 3.
Sen de öylesin.
Peynir. Köylüler hadi. Benim. Bir şey. Gizem sen niye bir kesin bir yere gideceksin, bizi giydirtmedi. Kendin güle. Arabadan inmem ki. Hadi her şey için teşekkürler, hakkınızı helal edin.
Sakızların hepsini mi yediniz ya? Sakızların hepsini çiğnediniz mi?
İnşallah bizde.
Sakız verin.
Al.
Şu köprüden geçeceğiz hem keskin'den.
Ya.
O tarım krediyi geçiyorsunuz.
Gel.
Doğru gidin.
Naz gel.
Köprü diye işaret var zaten.
Çocuklara umut verme.
Giriş yeri.
Gelemezler onlar dedi.
Umut mu?
Gelin var size.
Umut erkeklerin işi.
Nazlı getirin kızım benim.
Nazlı gel.
Naz.
Şimdi ne cevap verdi?
Bakın. Sarısı diyor lan, bizim oradaki sarısı mı acaba? Oo başlar aslan. Aa konuşamadım. Arkası da gözükmüyor. Bakın dönüşte giderken hiçbir şey yok. Tam trafik ya. Bir de sıcak.
Bok var geldiniz Antalya'ya.
Bugün çok sıcak.
Eski yabancı bile.
34.06 Balıkesir. O kadar <laughs> pis kokuyor ki. Zeytin bu kadar pis kokuyor mu ya?
Püresi kızım, püresi.
Oo, bu buradaki insanlar nasıl yaşıyor?
Daha sol taraf görmüyor musun?
Şurası. Allah bunları kokuya alışmışlardır.
Sabun yapıyorlar, sabun.
Çok kötü kokusunu koklayabilseniz keşke.
Şu an serinin içine geldik ama serinin içinde de trafik var. Çok zor hareket edebiliyoruz. Akşam anca gideceğiz. Sadece uyumak istiyorum. Nehir ne güzel bakın şurada uyuyor. Ben de uyumak istiyorum. Ay siz nasıl görüyorsunuz? Hava çok sıcak. Şimdiden böyle sıcaksa yazı düşünemiyorum. Bir de bayıl. Bir de bayıl Ferah. Şeker çikolata gofret sevmeyen var mı? Gizem çikolata almış. Çikolataya dayanamıyorum. En hassas noktam bence.
Ha, duydum.
Ne oldu?
<laughs> Çocuk niye inanmadı ki anasına?
Kış kızım. Tuvaletten baksalardı altına. <laughs> Tövbe.
Tabii.
Ne kadar gelmişken bizim kargoları alalım bence. Burada iş mağazası mı var acaba? Şey diyor. Burcu diyor, fakirler çatışıyor. Tatili zenginler yapıyor. Nasıl bir laf? Olumsuz. Hiç yemek istemiyorum. Köyde yaşıyorsunuz derler. Bakın millet para vermek için geliyor buraya. Belki uyanırız bir güle güle. Bye. Mangal kokuyor ya. Mangal kokutmuşlar hep. Yemin ederim camdan, rüzgardan saçlarım mahvoldu. Bu nasıl taranacak ya? Şükür kendi köyümüze geldik. Sadece yapmak istediğim tek şey uyumak. Gidip güzelce bir bıcı bıcı yapacağım, sonra uyuyacağım.
Dünya şampiyonası olacak.
Ceylin. Şş, geldik.
Unutmuşum ya. Evleri toplamadan gittim. Şimdi evleri toplayacağım. Bir açalım. Mis gibi hava. Hello. Gelir gelmez evleri topladım. Şimdi süpüreceğim. Nedir benim bu çilem? Keşke erkek olsaydım. Bakın. Ozan'a bakın yani. Yat anam yat. Yat babam yat. Ne dert ne çile.
Biz de alışkanlık olmuş. Evi süpürmemiz gerekiyor her zaman. Ah sana, ah sana. İşi bitti, ben de bittim. Yoruldum. Siz de böyle mi? Sürekli bir şey, bir şey, bir şey. Benim migrenim var. Migren tutağım bitti yani. Şu an var ya çok kötüyüm. Anneme geldim yemin ederim ya. Bak şimdi rüzgardan saçlarım kırış kırış oldu. Bakalım taranacak mı? Bu nasıl tarak çocuk tarak? Neyse ki Allah'tan saçlarım böyle bir özelliği var. Şak yapınca açılıyor. Anlatın bakalım, dedikodu medikodu yok mu yorumlarda? Bir video atıyorum TikTok'a. Videonun kiloyla alakası yok ama yorumlar kiloyla başlamış. <laughs> Çok saçma. Aşırı komik yani. Kiloyla ilgili hiçbir şey söylememişim. Bilmiyorum, insanlar sadece eleştirmek için eleştirdiğini düşünüyorum artık ya. Bu nasıl, niye taramıyor? Kız. Tarağın şeyleri yok ki. Neyse, tarayabildiği kadar taradı. Siz de saçlarınızı böyle benim gibi mi? Nazik nazik mi tarıyorsunuz? Saçımdan çıkan bu. Bu kadar. Bazen çok dökülüyordu ama Allah'tan şimdi dökülmüyor.
Alabilir misiniz arkadaşlar? Bu sene Ramazan ayı gerçekten şaka gibiydi biliyor musunuz? Artan takipçi sayısı sadece kaç biliyor musunuz?
Gel.
4000.
Fındık.
Sadece bu sene 4000 kişi arttı. Benim hatırlayanlar vardır 100.000 kişi bir şekilde bir ayda 100.000 takipçi.
Pisi. Fındık. Çekil, çekil. Annem geldi. Aşkım ya, benim aşkım bu. Bugün şuna bir bakın.
Ay beyazladık. Gıcık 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 yiyeceğim. Bugün ev menümüzde neler var? Öğrenci usulü makarna ve menemen.
Ay ben şey yapmayı unuttum.
Geldik. Aslında nereye geldik? Evet, elini ver ama. Elini, elini. Hayır, elini ver. Tamam ver. Hayır, onu ye. Onu ye öğleden sonra. Tamam, elini ver. Hayır, ye onu ondan sonra. Ver. Tutayım. Evet, koş. Hangisine bineceksin? Hiç düz yol varken yürüme zaten. Düş. Atla. Atla. Hoppala. Bir. Sıkı tutun, sıkı tutun. Önden tutun. Önden tutun. Akko bakayım. Sana bakayım. Aa, yakaladım Asali. Yakaladım Asali. Hı? Hı hı. Bir. Bakayım bakayım Asali. Bakayım bakayım Asali. Ay, ağzını yiyeceğim. Bir. İki. Hadi. Üç. Hadi bir. <laughs> Korktu. Hadi.
Gel aklım gel.
Hadi.
Gel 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 gel.
Cesaret istiyor bir de.
Hoppa. Koş.
Alkış.
Koş bir daha çık. Koş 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 koş.
Göte bak. Hadi. Tutayım ben sana. Tuttum ben sana. Ha. Ha. Ben korkarım ya. Bir de baş...
Ay hoppa.
Ha, emanet diyor çocuk. Dur ben de kayayım biraz.
Hadi koş. Koş koş koş.
Hadi bir. Aha.
Hadi koş gel koş koş koş.
Alkış.
Hadi yukarı çık.
Yollardan geçtik. Ben de geleceğim. Dur ben nasıl sığayım?
Gel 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 gel.
Dur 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 beni bekle. Dur, nehir çok yüksek. Düşer çocuk.
Abla ne olacak? Hadi kay.
Dur dur düşersin mi? <laughs> Nehir düşer.
Ne kadar şeysin gel.
Dur dur çocuk düşecek. Oturup gidiyoruz, yürü.
Abla sal çocuğu korkutma ya.
Gidiyoruz. Eve gidiyoruz. Hadi Nehir bırak. Kendi kalsın burada.
Hadi bye.
Bay bay. Bay bay.
Yürü abla.
Hadi. Araba geliyor. Hadi yürü.
Ne? Hadi. Hadi. Tut elimi. Tamam hadi Nehir yürü biz gidiyoruz. Hadi Nehir. Normalde makarna yiyen bir insan değilim ama bugün canım çekti. Spagetti yiyoruz. Sağlıklı beslemeden önce her şeyi yemem. <clears throat> Aslında en büyük yanlış. Acıktım çünkü sabah kahvaltısıyla duruyorum. Bitti. <laughs> Yasaklanan makarna reklamı. Kendimi o kadar yorgun hissediyorum ki sadece uyumak istiyorum. Ama kalkıp valiz hazırlamam gerekiyor. Başladım mesai.